Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bizim evin bahçesindeyiz. Ve tablet parçalıyoruz arkadaşlar. Bu benim çalışan tabletimdi. <laughs> Ve bir video için masraf ediyorum. Parça.
Yalan. Başkası yalan.
<laughs> Bu da annem.
Dünyada ölümden başkası yalan yok.
Bakın arkadaşlar, tuzla buz olmayan hiçbir yer yok. Bir saniye. Buranıza böyle tuz takacağız.
Egemen otursun.
Elim parçalamasın diye eldiven taktım. Elim terledi.
Eğer ömrümüz el verirse diyor, sana bir şölen yapayım.
Son durum. Son durum bu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.